Merhaba, ben Marka Uzmanımdan. Bugün size birçok işletme sahibinin göz ardı ettiği, ancak sonu felakette bitebilecek bir konudan bahsedeceğim: tescilsiz marka kullanmak. Kullandığınız ismin size ait olduğunu mu düşünüyorsunuz? Tesciliniz yoksa yanılıyorsunuz. En büyük risk şudur, ya o çok sevdiğiniz isim sizden önce başkası tarafından tescil ettirilmişse? İşte bu noktada marka ihlali suçu işlemiş olursunuz. Farkında bile olmadan. Ve kanunlar bu konuda çok nettir. Marka ihlalimin cezai yaptırımları çok ağırdır. Nelerle karşılaşırsınız? Faaliyetlerinizin derhal durdurulması, ürünlerinize el konulması ve yüksek maddi tazminat davaları. Ve en ağırı, marka ihlali suçu hapis cezasını gerektirebilir. Evet, hapis cezası. Tüm yatırımınız, itibarınız ve emeğiniz tek bir hukuki bildirimle yok olabilir. Markanız tuttu ama tescilli değil. Biri sizi kopyaladığında dur diyemezsiniz. Emeğinizi koruyamazsınız. Marka uzmanım olarak biz bu riskleri almanıza karşıyız. İtibarınızı ve geleceğinizi şansa bırakmayın. Gelin, geç olmadan markanızı birlikte koruma altına alalım.